Antalya'da İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlara sokağa çıkma saatlerinde kısıtlamaya gitmesinin ardından polis de kentte maske denetimlerini artırdı. Antalya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri kentin kalabalık ortamlarında maske denetimini sürdürüyor. Bu kapsamda yaya trafiğinin yoğun olduğu kale içi girişinde denetim yapan polis ekipleri maske takmayan, elinde tutan vatandaşlara cezai işlem uyguladı. Maskesini düzgün takmayan kişileri de uyardı. Ceza yiyen vatandaşlarla polis arasında ise ilginç diyaloglar yaşandı. Denetimlerde sokakta maskesiz yürüdüğü fark edilen bir vatandaşın peşine polis ekipleri takıldı. Bir iş yerinden maske aldığı sırada polisle karşı karşıya gelen vatandaş maskesini arabada unuttuğunu ve almak için dışarıya çıktığını söyledi. Ceza işlemi uygulanacağını öğrenen vatandaş bizi mi seçtiniz diyerek polise tepki gösterdi. Polis de vatandaşa sizi seçmedik, kuralı uyguluyoruz karşılığını verdi. Bu sırada kardeşinin ceza yiyeceğini anlayan bir vatandaş da arabada yirmi tane maskemiz var, unuttuğu için maske almaya çıktı. Misafir o diyerek cezaya engel olmaya çalıştı. Aynı kişi denetimlerini görüntüleyen gazetecilerin kamerasını eliyle kapatarak çekim yapılmasını engellemeye çalıştı.
Şu beyefendi istersen
Almanca. Ya. Şeye geldi o.
Ne?
Misafir o buraya misafire geldi.
Beyefendi.
Abi al, alıyorum maskeyi.
Gelin. Gel buraya.
Misafir arkadaş ya.
Misafirim ya.
Misafir adam.
Tamam gel.
Alıyorum, alıyorum bak alıyorum ya. Sağ ol.
Gir.
Siz mi müdahale oluyorsunuz?
Ben abisiyim de bana misafir geldi.
Tamam, misafir olabilir ama maske takması gerekiyor.
Ya arabada unuttu. O da maske almaya çıktı.
Maske almaya çıktım. Maske almaya çıktım.
Maske almaya çıktı.
Maske almaya çıktım abi, görüyorsun. Vallahi diyorum.
Tamam, kimliğinizi verir misiniz?
Görüyorsun maske aldım yani. Unuttum arabada.
İşte o şekilde bir uygulamamız yok.
Hayır yani.
Tamam, misafir olabilir ama bu seksen dokuzda zorunlu biliyorsunuz.
Tamam zorunlu da otoparka bıraktık, arabada unutmuş.
Ama caddede tamam.
Benimki cebimdeydi, ben taktım.
A- a- eczaneye sordum, yemin
Arkadaş.
Tamam, kimliğinizi verin.
ederim sordum. Ara, emz- eczaneye sordum, yok dedi. Tekten satmıyorum dedi.
Ama temin etmeden dışarı çıkmamanız gerekiyor.
Evet e, yani
Evet. Ya bu arabayı bıraktık, arabadaydı maskesi. Orada arkadaş da uyardı zabıta, dedi şeyden alın dedi, eczaneden.
Ama bu, bu şekilde yap.
Eczaneye girdik.
Yani bizim
Tek satmıyorum dedi, buraya girdi o da.
ya lütfen yani an, anlayış göster.
anladım da şimdi maskeyi temin etmeden evden çıkmaması gerekiyor.
Ya maskemiz var, çantada yirmi tane maske var.
Ama caddede, sokak, sokakta, sokakta maskesiz yürüyorlar.
Arabada unuttuk, otopark bıraktık. Hayatım bak ben de maskem var.
Tamam.
O unuttu, arabada unuttu, onun için yani
Unuttum. Arabada unuttum.
Tamam, ben anlıyorum da şimdi sizi, siz de beni anlayın yani.
başka bir şey yok yani. Tamam. Yok yapılacak bir şey yok yani, maskeyi aldı taktı.
İşte yap,
Aldım, almasam haklısın.
Yani yapacak.
Yani geldim buraya kadar gel- geldim ya lütfen.
Bak orada bir sürü maskesiz var,
ya
Yurt dışı
herkes dolaşıyor ya.
yapabileceğimiz bir şey yok yani, ceza uygulamamız gerekiyor.
yurt, yurt dışında
Siz
Allah Allah ya.
ya lütfen yani yani bir yani bizi mi seçtiniz yani bu bu
kimliğinizi verin. Zorluk çıkarmayın beyefendi. Kimliğinizi verin.
Ya biz
Sizi seçmedik biz.
yani sağ ol, bravo, teşekkür ederim.
Kurallar var, onu uyguluyoruz. Buyurun.
Yok, o şey televizyona şey yapıyor.
İyi yaptın. Yani iyi yaptın.
Görevimizi yapıyoruz da.
Yani bir tane av av ya bırak, ne isteyeceğim Allah aşkına.
Konuşmak isterseniz siz de
Geldik buraya misafir, ya ülke ülkemize ceza ödüyoruz yani, böyle bir şey var mı ya? Allah Allah.
Nereden gelmiştiniz abi?
Yurt dışında kalıyorum Almanya'da, bizde mecbur değil ya. Bizde mecbur değil, geldik buraya.
Burada mecbur olduğunu biliyor muydunuz?
Ya biliyordum ama ara- arabada unuttum. İşte ara, ben cebimde zannettim.
Arabada unuttunuz.
Otopark, katlı otoparkta. Yani bir adam şimdi şu efendim
Geldiğiniz yer yakınınız mıydı? Arkadaşınızın yeri miydi geldiğiniz yer? Buradan aldınız ya maskeyi.
yok, parasını ödedim aldım.
Ha, parasını aldınız.
Rica ettim, parasını ödedim yani.
Anladım abi. Geçmiş olsun.
Eczaneye sordum, tekten yok dedi ya abi yani.
Evden çıkmadan temin edeceksin.
Tatilden geliyorum, Kemer'den geliyorum. Yani
Tamam, anlıyorum ben sizi ama yapacağım bir şey yok yani.
nasıl yapacağım görmüyorum. Ta peşime koşturdun ya.
Ya indirsene şu kamerayı. Yeter artık.
Kamerama dokunma. Kamerama dokunma.
Tamam, uzak dur. Uzak dur ya. Sıkıntı yapma ya.
Peşime niye?
Kamerama dokunma.
E tamam. E daha ne daha ne üstümüze çıkıyor mu?
Sunu.
Çok güzel.
Ceza yazıyorlar burada tak.
Güzel yazıyorlar. Herkes ke- kendini düşünmüyorsa vatandaşı düşünsün kardeşim. Niye böyle maskesiz dolaşıyorlar ki? Memleket korona olmuş.
Tuttum diyor, tam alacaktım diyor.
Yok öyle muayene. E o zaman yemeği de unutsun. Gezmeyi de unutsunlar kardeşim o zaman.
Diyorlar.
E, o, o zaman o içmiyorsun kardeşim ona. Önce sağlığını düşünsün. Önce vatandaşın sağlığını düşünsün. Her şeyden önce sağlık.
Uygulamayı iyi buluyorsunuz yani.
Çok güzel. Devlet ne diyor? Herkes diyor korona virüs var, Covid var diyor. Herkes maskesini taksın kardeşim diyor. Hani diyor kendini düşünmüyorsa diyor vatandaşı düşünsün, milleti düşünsün diyor arkadaşım ya.
Size nasıl?
Bence az. Bence bin beş yüz olsun. Bence bin beş yüz. O zaman bak herkes nasıl takıyor.